Herkese Hindistan'dan selam arkadaşlar.
मुझे भी ले लो यार।
Bugün bir yolculuğa çıkıyoruz motorla. Size Hindistan'ın güzel yerleri göstereceğim. Türkiye'ye gelen çok gezginler Hindistan'ın belli yerleri gösteriyorlar. Delhi, Jaipur, ondan sonra Delhi'nin eski sokaklara gidip böyle kirli, kalabalık yerleri gösteriyorlar. Ben bu gezide size çok güzel yerler göstereceğim. Şimdi şöyle, bizim elimizde böyle bir motor var. Hindistan markalı Royal Enfield. Hindistan güzel bir marka. Böyle uzun mesafe gitmek için, dağlara gitmek için uygun bir motor. Böyle bir motorla gidiyorum. Arkadaşımın motoru var. Hava yağmurlu. Biraz gezi yapalım dedik. Delhi tarafı biraz sıcak olduğu için biraz soğuk dağ tarafa gidelim dedik. Ve motor yolculuk yapacağız. 2 gün. O zaman Hindistan'ın güzel yerleri görmeye hazır olalım arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Ağır bir motor ama çok güzel. Uzun yollara gitmek için çok konfor ve yağmurlu giydik. Havalar yağmurlu ve görüyorsunuz bu şekilde havalar var. Etrafta mango bahçeler var. Arkadaşlar çok fazla, çok uzun bir yola gitmiyoruz. Delhi'ye 200 kilometre etrafındaki bölgeye gideceğiz. O tarafta biraz dağlık yerler var. Ondan sonra Ganj Nehri var. Ganj Nehri tabii ki girmeyeceğiz ama dağ tarafı olduğu için Ganj Nehri biraz temiz. O sizin gördüğünüz Ganj Nehri o değil. O biraz aşağıya doğru geliyor. Ondan sonra kirleniyor. Şu an 60 kilometreye bir mesafe kat ettik. Daha bizim gideceğimiz yer Rishikesh. Hintliler için önemli bir şehir. Ganj Nehri akıyor. Ganj Nehri'nin kıyısında bulunuyor. Ve Hindular için kutsal bir şehir. Tabii ki biz oralara gitmiyoruz. Yani Hinduların gezdikleri yerlere falan oralara gitmeyeceğiz. Sadece biz böyle bir günlük, iki günlük tatil yapmak için geldik. Dağlara falan yürüyüş, oralara gideceğiz. Şu an 60 kilometreye geldik. Motor olduğu için yoruluyoruz. Yoruldu biraz. Yemek yiyelim. Öğlen saat 2. Onun için böyle bir lokantada durduk. Orada bizim motorumuz var. Ondan sonra böyle bir yol kenarındaki lokantaya durdurduk. Çok da temiz değil ama çok da kirli diyemeyiz. Böyle gözleme aldık.
तो फ्लेवर लग रहा है।
Hafif. Su bardaklar böyle. Camlı değil.
Biber koymuşlar, yeşil. Bu gözleme, gözlemeyle beraber yoğurt verdi. Tereyağı. Ondan sonra yeşil biber. Tabii ki ben biber yemiyorum. Ondan sonra böyle bir bardaklar. Böyle lokanta. Ucuz. 200 rupilik bir yemek. 200 rupi ne yapar? 100 TL falan. Karnımızı doyarız. Çünkü çok fazla paramız yok. Yemek yedikten sonra, dinlendikten sonra haydi yine yolculuk başlıyor. Hava biraz açık buralarda. Yağmur yok. Sadece bulutlar var. Rishikesh'e geldik arkadaşlar. Biraz yüzüm göremiyor ama olsun. Dağlar başladı. Hava tamamen değişti. Tertemiz. Çünkü biz Delhi'den geliyoruz. Delhi'ye göre hava tertemiz. Mis gibi. Şöyle etrafı size göstereyim. Rishikesh biraz daha kaldı. 20-25 kilometre daha var. Ama olsun, yollar çok güzel. Doğası çok güzel buranın. Hava tertemiz. Şöyle sizler de izleyin. Tam doğru düzgün giderken motoru süren arkadaşımıza arı gelip ısırdı. Ne yapalım? Arkadaşımız <laughs> motoru sürüyor, ben arkada oturuyorum. Arı geldi. Yola tam giderken, yani durduğu yerde değil de giderken geldi, ısırdı ya. Şimdi sigara içiyor. <laughs> Böyle şeyler olur. Şöyle bakın. Tam yara yapmış arkadaşlar. Bir de motor sürüyor. Nasıl soracak bilmiyorum. Ben de biliyorum da sürmeyi. Ama bu daha iyi sürüyor. Motorumuz burada. Biz de böyle biraz dinlenelim dedik. Tamam, dinlenme bitti. Yolumuz devam. Rishikesh'e varmış olduk arkadaşlar. Havası, doğası ne kadar güzel olsa da yollar o kadar kötü arkadaşlar.
Ne kadar daha gidiyorsak yollar kötülemeye başlıyor. Acayip bir trafik var ama yollar ona göre hiç değil. Şöyle göstereyim. Bakın doğası çok güzel. Böyle dağlar var. Havası tertemiz. Ama yoğun trafik var ve yollar bu şekilde çok bozuk. Mesela biz daha 13 kilometre gideceğiz. Ama 13 kilometre için 40 saat gösteriyor arkadaşlar. 40 saat diyorum. Özür dilerim. 40 dakika gösteriyor. 14 kilometre gitmek için 40 dakika gösteriyor. Yollar bu kadar kötü. Çukurlar var yollarda, görüyorsunuz. Şöyle. Bak. Ama bir yollara bakıyorsun. Ama bir doğa bakıyorsun. Doğa süper. Şöyle manzaralarla gidiyorsun. Çok güzel. Ama yoğun bir trafik var. Şöyle aşağıda Ganj Nehri var. Buradan gözükmüyor. Trafik biraz azalıyor ama arabalar şey böyle kurallara uymuyor. Biliyorsunuz yani Hindistan'da genelde böyle bir problem var. Kurallara uymama, hiç kimse uymaz. Hele bu dağlık yollar olursa daha kötü oluyor. Düz yollarda yine o kadar sıkıntı yok da. Yollarda güzel manzaralardan geçiyoruz. Durduk burada motorla. O tarafta böyle güzel bir manzara var. Geçelim dedik. Dağlar düşüyor ama arkamda. Her iki taraftan da trafik akıyor. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Şöyle manzara göstereyim. Burada seyyar satıcılar var. İnek olduğu gibi her yerde. Burada da inekler var. Tam yol ortasında kavgaya çekmişler. Ondan sonra şöyle buyurun arkadaşlar. Güzel bir manzara ile. Şu manzarayı izleyin arkadaşlar. Şu manzarayı izleyin. Böyle güzel manzaradayız. Bu gördüğünüz arkadaşlar Ganj Nehri buralar. Ganj Nehri daha Kuzey Hindistan'dan akıyor dağlardan ve aşağıya doğru o Varanasi şehir var ya, oraya kadar, ondan sonra şeye geçiyor. Mesela size arkadaşlar ilginç bir şey göstereyim. Burada trafik akıyor ve iki inek birbirine girmişler ve trafik bu şekilde. İşte burası Hindistan. Vallahi hiç de barışamıyorlar. Barıştırmaya çalışıyorlar ama şimdi araçlar da yazık. Bunlar var ya, araçlara girse, bak şey soruyorsunuz ya, ineklere vuruyor musunuz soruyorsunuz. Bu şekilde vurabiliyorsunuz. Hiç kimse bir şey diyemez size. Ama bu çok fena bir şey yapmış şimdi. <laughs> Korkmak değil. Şimdi de barışamıyorlar. Şimdi de bırak barış.
Burada manzarası güzeldi dedik. Burada bir manzara fotoğraf çekelim. Ama bu manzarasıyla beraber bak bak. Nikal nikal ayok bana ayok. Ek minute, ek minute. Hiç de barışamıyorlar. Bizim motorumuz orada. Bizim motora girmesinler diye çıktık. Burada tehlikeli işler. Age bak age. Arkadaşımız çıktı hemen. Motoru alıp. Vallahi hiç de barışmıyorlar. Vallahi hiç barışmıyorlar. İşte video çekemedim burada. <laughs> İşte fotoğraf çekemedim. Hemen geçiyoruz. Biraz fotoğraf çekelim, biraz video çekelim dedik. <laughs> Durdu güzel manzarasıyla. Ama benim manzaramıza yazık oldu. Hindistan'da böyle durumlar çok normal. Size ilginç gelebilir ama biz neredeyse her gün bu duruma karşı karşıyayız. Önümüze her zaman böyle şeyler çıkıyor. Biz alışmışız yani. Yapacak bir şey yok. Neyse 150 kilometreye geldik ama böyle yorulmadık. Burada acayip bir yorulduk arkadaşlar. Böyle yollar mı olur ya? Nasıl böyle yollar mı olur? Bu kadar turist geliyor buraya, bu kadar şeyler geliyor. Hinduizm dinine inanan insanlar çok fazla geliyor buralara. Ama yolların böyle olması beni çok üzdü. Böyle oluyor, su var. Yani yazık ya, yorulduk, bir de motordayız. Çok yorucu bir yolculuk oldu. Köylüler buraya girmek için bir vergi alıyorlar. Köydeki işleri tamamlamak için yani bir türlü vergi diyebiliriz. 20 rupi bizden aldılar. Arabadan 50 falan alıyorlar. Motorculardan 20 rupi giriş yapmak için. Vergileri alıyorlar ama yollar işte. Nerede harcıyorlar bilmiyoruz.
Böyle güzel yollardan geçiyoruz. Tam yan tarafta Ganj Nehri akıyor. Sizin her zaman gördüğünüz, merak ettiğiniz bir nehir görüyorsunuz. Ama burada böyle tatil yapılacak yerler hep. İnsanlar böyle Delhi'ye yakın 150 kilometre 3-4 saatte geliniyor buraya. Yani yollar biraz kötü olduğu için biraz fazla zaman alınabilir ama normalde 5 saat yeterli buraya gelmek için. Onun için insanlar genelde tatil yapmaya geliyorlar. Yani dinlenmeye geliyorlar. Biraz dağlık, hava serin, Ganj Nehri'nin kenarında olduğu için tabii kesinlikle geliyorlar. Aşağıda güzel köyler var arkadaşlar. Buraların köyleri gerçekten tertemiz ve güzel. Çünkü hep turistlerden para kazanıyorlar. Yani gelişmişler biraz. Yollardan anlamıyorum yani. Yolları niye düzeltemiyorlar onu bilmiyorum. Ama gerçekten köyler falan size şöyle göstereyim buradan eğer gözükebiliyorsa aşağıda köyler var. Ağaçlar falan. Şöyle aşağıda köyler var. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz bu köyleri? Ha, şimdi bakın. Bu köyde bizim kalacağımız otel var. Biz önceden rezervasyon yapmadık. Sadece internette baktık, oradan alırız demiştik. Bakalım yani eğer yer bulabilsek otel, yoksa bulamazsak çok seçenekler var bu köylerde. Birinden kalırız zaten, bir gece kalacağız. Köyler gerçekten gelişmişler. Turistler için böyle küçük yerler, 300, 500 bir gecelik böyle yerler yapmışlar kendilerine. Bu şekilde geçiniyorlar. Şöyle görüyorsunuz hepsi. Turistlerin kalabileceği yerler buralar. Tam doğa içinde. Ama inekler burada da var aynı şekilde. Köy gerçekten gelişmişler. Kafeler. Tam otele gelmişken 1 kilometre daha kaldı otel. Yağmura yakalandık. Etrafta da kimse yok. Sadece ormanlar var ve arkamda nehir var. Biziz. Bir ses yok. Bir problem yok. Bir trafik yok. Tam köye geldik. Aşağıda bir güzel bir nehir akıyor. Suyu tertemiz.
Biz önce otele gidelim, ondan sonra bu yerlere gezeceğiz. Biraz dinleneceğiz ama böyle sulara girmek muson yağmurlarında özellikle tehlikeliymiş. Çünkü bir anda su artabiliyor. Ona göre bir soracağız buradaki yerli insanlara. Ancak o şekilde gireriz. Böyle bir problem varsa giremeyiz. Biz geldik arkadaşlar. Aşağıda otelimiz var bu köyde. Ama biz yukarıdayız. Otelimiz aşağıda. Şey yapamıyoruz yani nereden gidelim? Bir yol göremiyoruz. Bu yol var. Bu dümdüz gidiyor. Şeyler de aşağıda. Sahibini arıyoruz, açmıyor. Burada yağmur var. Telefonumuzu çıkartamıyoruz. Bilmiyorum <laughs> nasıl bulacağız. Köy güzel. Aşağıda burası bizim otelimiz, resort. Şöyle bir köy var. Her taraf yağmur. Yolda çok iyi değil. Böyle kötü bir yol var. Ama motorla geldiğim için çok sıkıntı olmadı. Arabayla sıkıntı olur da. Koca bir resort ama yolu bulamadık. Yukarıda bir yerde park ettik motoru. Ondan sonra yürüyerek böyle bir yerden geçiyoruz. Tehlikeli. Bir ayağımız kaysa var ya aşağıya gideriz. Allah korusun. Bilemedim nasıl işler bu. Şey diyor, yollar varmış ama yağmur olduğu için bozulmuş. Gördüğünüz gibi şöyle çamur gibi olmuş. Ettik. Bir de şöyle aşağıya doğru gidiyoruz. Burada da su akıyor. Ayağımız kayabilir. Hı? He? कच्चा वाला कहाँ है? अच्छा side से जाओ। चल चल चल। Şey diyor, arkamda biri geliyor. Dikkat edin diyor. Ayağınız kayabilir. Geldik aşağı. Buradan nereye gideceğiz? He?
Aşağıda. Başka bir resorta mı girdik bilemedik. Bizden para istemesin. <laughs> Nereye girdiğimiz, nereye çıktığımız hiç belli olmuyor. Adam bizi nereye soktu bilemedik. Vallahi bilemiyorum. Böyle yollardan geçiyoruz da kapıyı bulamıyoruz. İşte köyde diyorsun yani köyde gidelim. Köyde bir resort, otel bulalım. Orada tatil geçirelim diyorsunuz ama köyde işte böyle bir şey oluyor. Heh, var. Gel. Arıyoruz, arıyoruz. Yok ortalıkta. <laughs> Sadece inekler var. Köylüler var. Bir sürü resortlar var ama bizim hangi olduğunu söylemiyorlar ya düz git diyorlar, sağa git ama biz kapı bulamıyoruz. Böyle bir yere geldik. Burada nehir akıyor. Ama bizim resortumuzu daha göremedik. Orada kapı var. Tamam, buymuş. Onun kapısı oradaymış. Tamam, bulduk şimdi. Oldu. Aslında güzel bir yer. Sessiz, sakin, dağlar içinde, nehrin kıyısında. Ama işte bulmak zor. Doğru düzgün yol yapmamışlar. Yermiş. Yeri güzel arkadaşlar. Biraz zor bulduk ama güzel bir yer. Güzel bir yere benziyor. Daha inşaat var, yeni. Bizim geldiğimiz yer arkadaşlar bu şekilde. Güzel yer ama herkes gelemez. Yollar çok kötü. Belki turistler çok fazla onun için gelemiyor. Biraz daha devleti buraya baksalar doğal güzellik olarak çok güzel bir yer. Ama biraz bakım gerekiyor. Yollar falan çok kötü. Onun için böyle tenha, hiç kimsenin gelmediği yerler olduğu için biraz şey olabilirler. Yani turistler düşünceli olabilirler, gelmeyebilirler. Adamlar buraya çok güzel oteller falan yapmışlar turistlere göre. Mesela biz bu otelde kalıyoruz. Havuzu da var. Odalar, şu odaları görüyorsunuz. Ondan sonra diğer tarafta bütün köyde böyle şeyler var. Oteller var, buralar. Ondan sonra buralar. Hepsi oteller. Yani potansiyeli çok yüksek turistler için. Ama yerlere göre bu kadar turist göremiyorum ben. Havası, ondan sonra çevresi turistlere uygun. Zaten siz de görüyorsunuz. Böyle yerler turistler için çok kullanabilirler. Ama maalesef durumlar düşündüğümüz gibi değil. Yani buraları mesela hiç kimse bilmiyor. Tanıtmıyorlar. Burada da inekler var.
Çok fazla yağmurlar var. Yine yağmurlar başladı. Biraz oturduk böyle nehirde. Ama bir anda bulutlar geldi ve yağmur başladı. Şimdi gidelim otelimize. Burada da inşaat var. Böyle bir otel. Şimdi gece oldu. Bu karşıdaki bizim odamız. Burası. Şu an gece oldu ve gece manzarası, yani gece değil de akşam diyebiliriz. Etrafı şu şekilde. Böyle güzel manzara. Müzik çalıyor. Havuza daha girmedik. Yorulduk biraz. Sabah gireceğiz. Ve gecelik arkadaşlar 2000 rupi aldık bir odayı. iki kişilik. Düşünün. Yani 1000 TL arkadaşlar. Sizce uygun mu? Şöyle iki kişilik bir oda var. Çünkü biz iki kişi geldik. Bir yatak burada. Diğer yatak arkadaşım yatıyor. Ondan sonra böyle bir lavabosu var. Ondan sonra şöyle bir tane koltuk var. Ve böyle bir oda. Fiyatlar zaten size söyledim. 2000 rupi bir gecelik. Dışarısı böyle zaten. Onu size zaten gösterdim.